İyi akşamlar. Diyet yapmak isteyenler ama genelde hep bir şikayet vardır ya. Diyet yemekleri pahalı, yok çok uğraşılması gerekiyor. Ben size e, çok basit bir tarif vermek istiyorum. Tavaya su koydum. Biraz da tuz ekliyorum. Şimdi ocağı açıyoruz ve bu kaynamaya bırakıyoruz. Ee, ben en fazla bir kabak ya da bir buçuk kabak kullanıyorum. Şimdi kabağı yıkayıp ama kabuğunu soymayacağım. Küçük küçük dilimleyeceğim. Birazdan görüşmek üzere. Kabaklarım çok büyük değil. Bir buçuk kabak yerine aslında bugün iki kabak da yapabilirim. Yani nasıl söyleyeyim? Şöyle tuttuğum zaman anlayın ki yani bu kadar. Ben genelde hep ince ve küçük kabak almayı tercih ediyorum. Şimdi bunu yıkayacağım ve dilimleyeceğim. Görüşmek üzere. Tavadaki suyumuz kaynamak üzere. Kabak burada yıkadım, dilimledim. Dediğim gibi kabuğunu kesmiyorum. Deniliyor ki kabukla kabağın arasındaki e, zar kısmında çok faydalı vitaminler var. Zaten güzel bir kabak. Güzel, ince ve küçük olan aldım. Şimdi su fazla kaynamadan hemen ben bu kabağı suya ilave ediyorum. Şimdi bu kabağı kaynamaya bırakıyoruz. Bir beş dakikada kaynar bu. Şöyle yerleştiririm. Kabağımızı kaynamaya bıraktık. Kaynadıktan sonra bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Kabağımız haşlandı. üç dört dakika ocağı kapatıp böyle beklettim. Şimdi suyunu süzeceğiz. Onu da kestirmeden şöyle göstereyim. Tek elle yapamıyorum ama kabakları süzgece alacağım. Tuzlu suda kabaklarımızı haşladık. beş dakika altı dakika yetiyor. İnce dilim kesiyorum. Bunu şimdi kenara koyup bekleteceğiz. Benim birkaç video öncesidir. Tam hatırlamıyorum. Belki de iki video öncesi. E, fırında domates tarifim var. Ben fırında domatesleri elma dilimi gibi soyup bol sarımsakla fırın tepsisinde pişiriyorum. Dediğim gibi benim iki üç video gerime, gerisine gidin, orada görebilirsiniz. Bu Yaptığım domates işte. Gördüğünüz gibi zeytinyağı içinde. Zeytinyağını sonra ekliyoruz. Yani zeytinyağı fırınlanmamış, pişmemiş. Çok da koymuyorum. Tarifime orada görürseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sarımsaklı, kekikli domateslerim közlenmiş fırında. Şimdi ben bunu blenderdan geçireceğim. Bu domatesi böyle de kullanabilirsiniz. Köfteyle de güzel oluyor ama şimdi kabakla ben bunu püre haline getirmek istiyorum. Blender'dan iki üç defa bızd yaparak böyle domates püre haline geldi ama size kokusunu anlatamam. Közlenmiş domates kokusu, kekik ve sarımsağın kokusu blenderdan geçirdiğim zaman hemen böyle yayıldı mutfağa. Şimdi bundan tavamıza dökeceğiz. Pratik yemek yapmak istiyorsak daima böyle cam kavanozlarda kendimize konservada malzeme hazır tutmamız gerekiyor. Domates gibi veyahut da başka şeyler. Şu an domatesi ben tavayı altını açtım. Biraz döküyorum. Hepsini koymuyorum bile. Bu kadar bana yeter. Şimdi bu bir ısınsın. Biraz tuz ilave edelim. Bu biraz böyle pişecek. Şimdi içine haşlanmış ve süzgece aldığım kabakları koyuyorum. Bunu evde yapmak on dakika bile sürmez. Şimdi karıştırdım. Bu biraz böyle hem domatesler bir pişsin hem de kabakla böyle birbirine girsin. Çok az tavada soteledim domatesle kabağımı. Yağ bir şey eklemedim. Çünkü diyet olacak. Zaten domatesimizi yaparken, yani konserve yaparken domatese zaten zeytinyağı çiğ koyduk biraz. O bize yeter. Toplam olarak altı dakika sürmüş. Yemeğe hazır. Şunu söylemek istiyorum. Birçok diyetlerde insanlar haşlanmış kabak yiyor. Yani bir iki kabağı haşlı, üstüne yoğurt, sarımsak, hani böyle mantıya çeviriyorlar. O da bir formül ama her zaman onu yemektense bir de bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz üstüne de parmesan peyniri de dökebilirsiniz az. O da buna çok yakışıyor.
Herkese afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yaparsanız, videomu beğenip beni takip ederseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim.